Evet, şimdi gerizekalı Ahmet Emir arkadaşım. Bugün sana T-Launcher nasıl yüklenir onu öğreteceğim bak. Google, Google'ı biliyorsun. Ama Google'a giriyorsun buradan. Açılırsa tabii, ne oldu lan, bug'a girdi. Ha? Hı. Google'a girdim, görüyor musun böyle? Burada bir tane büyüteç var, tamam mı? Oraya T L A U N C H R yazıyorsun, tamam mı? Ama buna Enter'a basıyorsun. Sonra buna tıklıyorsun, tamam mı? Buna tıklayınca Download T L yazıyor, tamam mı? Bak bura bak. Gidip de buraya buraya basma, tamam mı? Bura. Tıklıyorsun buna. Buna tık. Dur bir dakika. Heh, buna tıklıyorsun. Bak bu sağ yukarıda böyle bir şey var. Bekle bir şimdi bitsin, indirsin. Salak arkadaşım benim. Hı. Bak burada zaten çıkacak. Buna tıklıyorsun. Evet, açılmasını bekliyoruz. Aç artık. Konuş artık. Hı. Bak burada böyle bir şey yazıyor. Sonra bak burada böyle bir şey çıktı. Bekle şimdi indiriyor. Hı. Buradan devam diyorsun. Devam diyorsun. Devam diyorsun. Devam, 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 devam. Sonra burada devam diyorsun. Bu neye çıktı? Bu ne lan? Hı. Bak şimdi burada böyle bir şey çıkıyor. Ama bunun için Java'yı indirmen de gerekebilir.
Bak şimdi bu indi, görüyor musun? Bak burada T-Launcher yazıyor. Bunu kapatıyorsun. Bunu açıyorsun. Bunu bu arada kendim yaptım. Bu T-Launcher indirince olmuyor ya. Salak Ahmet. Açıl artık ya. Yeter ya. Yeter ya. Heh. Bak şimdi açıldı. Bak burada hem sende hiçbir şey yazmıyordur. Bak böyledir seninki. Bak böyledir. Ahmet Emir arkadaşım. Buradan kullanıcı adı giriyorsun. Artık ne yapıyorsun? Ee, Emirovic mi yapıyorsun? Ne yapıyorsan artık bilmiyorum. Ya da ne yapıyorsan işte ismini yazıyorsun buraya. Böyle yapıyorsun. Hesaplara tıklıyorsun buradan. Tamam mı? Şimdi burada sürüm bir yirmi bir nokta beş yazıyor. Bunu oyuna gir diyorsun. Bir kuracak. Önce bir kur yazar burada. Kur yaz-, kuracak orada. Böyle bir dolacak orası. Sonra oyuna gireceksin. Tamam. Artık bu kadar. Bitti.